Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni evimize e, yeni vlog çekiyorum, ev vlogu. Bunu herkes bekliyordu çünkü böyle benim gayet kötü bir dönemdeydi. E, Sevkat evi burası. Sevkat evi olduğu için hani biliyorsunuz zaten canlı yayına falan çıktım, hani televizyonlara çıktım. O yüzden bu eve verdiler. Evimiz nasıl? İlk önce onu bir söyleyeyim. Böyle bir bir artı bir ev ama evin içi yapılmış. İnternet sorunu ben şu ana kadar hani bir on iki upload diyordu da on iki upload vermiyor. beş altı upload veriyor. Onu da hani uğraşıp diyeceksin. Ona da uğraşmadım. <laughs> Tabiri caizse. Evimizin girişinde tam şöyle bir arayı görüyorsunuz. Ondan sonra cama bu koltukta yanlış anlamayın, yeni almadık. Buradan çıkan bu koltukları bırakmış. Bu koltukları bıraktığı için yani biz de kullanarak dedik. İlk öncelikle iki hafta sürdü bu eve girmem. Bu eve girmem iki hafta sürdü. Neden iki hafta sürdü? Çünkü e, ilaçlanması gerekiyordu ve klozet yoktu evde. E, normal Alaturka tuvaletti. Klozet yaptırdım ve e, ilaçlattım evi. Hala da hala da bir ilaç diyor çünkü e, tahta kurusu diye bir böcek varmış. O da nasıl çok kötü olmuş. Ee, neyse buralara es geçecek. Sonuçta taşındık mı taşındık. Bugün de öbür evin anahtarını teslim ettim. Her şeyi kapattırdım. Bu evdeyim. Ama bir tek sorunum var işte. İnternet kablonetti. Türk Türknet'e geçiş aradım. Yani buradaki en büyük internet arıyorum. otuz beşe on iki ama beş saat arıyorum. Onu da çözeceğiz ilerleyen zamanda. Şöyle bir televizyonumuz var. Ayrıca bir doktor arasında ışık var gördüğünüz üzere. Her daim yedi yirmi dört her yerde kamera var. Ve güvenliği var. Giriş çıkışları adam yapabiliyor. Her daim korunuyor. Korunan bir bölge. O yüzden içim rahat. Evim sıcak.
Öbür ev gibi değil, ev çok sıcak. Hatta donat det otursam yeri dediğim. Evet, tek tek sizinle birlikte odaya geçelim. Yine televizyonu duvara monte ettim ama dibimde değil, dibimde oldu mu beynimi tayan ediyordu. Yine onu monte ettim. Şöyle hafiften hani sarsılma deprem gibi olacak ama kusura bakmayın, o elim e, titrediği için ve zar zor kalktığım için <clears throat> şöyle bir geniş çekim yapacağım odaya. Şimdi abi böyle odamız var. Laptopum böyle gözüküyor. Yere bakmayın, eşim bir buçuk haftadan İstanbul'a gitti. O bir buçuk hafta iki haftadan. O yüzden e, kalkamadığım için yere e, böyle poşet koydum. Hani yedikçe atıyorum. <laughs> Yedikçe atıyorum yani üşengeçlik konusu. E, bu yaşı yatak odamız ama daha toparlanmadığı için tam detaya göstermeyeceğim. Daha yatak mata hiçbir şey toparlanmadı. Detaylı bir göstermeyeceğim. Burası ayakkabı, ayakkabılarımız. Hani at dolapta boş ayakkabı filan. Burası banyomuz, banyomuz. Şöyle bir banyomuz var. Işığını açayım. Öyle çok güzel bir banyomuz var. E, neden diyseniz adı oturak var. E, çünkü ben ayakta banyo yapamadığım için mecburen oturarak ban banyo yapma konusu kenarı. <laughs> Banyo yapma gereksinimim var. E, bu da tuvaletimiz. Tuvaleti genellikle zaten klozetli, klozetli yaptırdım. Aratörü geldi. Burası da mutfağımız. Arka tarafta balkonumuz. Mutfakta çıtlanak. Kusura bakmayın, yeğenim yeğenim geldi. O yüzden yani şey yapmadım. Arka tarafta camlı bir balkonumuz var. Ev kısa ve özetle yani bu şekildeydi. Bana şuraya da ben kırdım. Dur açayım. Şu fışkıyı ben kırdım bugün. Gelecekte yapmaya.
Mübarek bende nasıl güç varsa. Yani evimiz bu şekilde ıcık dağınık. Bu yüzden kusura bakmayın çünkü ben e, eşim gittiği için yeğenlerim falan geliyor bazen. Yeğenlerim de karşı bina, binada oturuyorlar. Onlar geliyor. Ya da işte çöp çorak ile bütün gün bilgisayarda başında oturan insan için normal şey diyebiliriz. Ha, odamız da bu şekilde bayağı iyi, bayağı güzel bir ev. Ha, çok güzel bir ev. Yani işte hani şey e, sıkış tıkış olmadık, hani iki artı bir gelsin falan diyorduk da bir artı bir de gayet yetiyor. Gayet biz tek çocuğumuzla mutluyuz. Sadece giriş çıkışlarda sorun oluyor. Nasıl sorun? Mesela su sipariş edeceğim. Su burada e, sipariş, dışarıdan bir şey sipariş etmek e, doğal değil, yasak. E, dışarıdan bir şey sipariş etmeyeceğim. E, ama suyu ben e, damacana da içiyorum. Çeşme suyunu içemiyorum. Ve hani ne diyeyim, o tip sıkıntılar işte. De ona da ufak tefek sıkıntılar. Şimdilik evimizi kurduk diyecek. E, hayal ve uyuyorsun. Buradan da İsmail ve Utku kardeşime selam olsun diyorum. E, evimizi kurduk, mutluyum. Onlar çok bekliyordu İnşallah koyar diye. Oldu kardeşim, mutluyum, sevinçliyim. Canlı yayınlarıma kısmen de olsa başladım ama her gün bir şey çıkıyor. O, o yüzden gündüz açamıyorum. Mesela bu gündüz kalktığımda şey yapamadım. Ne diyeyim sana, e, kahvaltı yapmak için bayağı bir uğraştım. Çünkü benim bir adımım bir saat sürdüğü için <laughs> kahvaltımı hazırlamak herhalde e, onda başladım, on ikide kahvaltıyı bitirebildim. Oturabildim ve adam akıllı yapabildim. O kadar olduğu için hani Gündüzleri pek harcamıyorum. Ben böyle düşünmüyordum. Aslında ev tam yerleşmediği için eve alışma sürecim var. E, dolapta onlar bunlar gittiği için ev alışma sürecim var. O süreçte geçsin. Tam oturayım, oturtayım. O zaman artık ne diyeyim, nasip kısmet diyeyim. Neyse benden bu kadar da arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kal. Dur la, neden kafa?